Selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni araçlarla karşınızdayız. Dün size story atmıştım bununla ilgili yeni araç gelecek diye. Yeni aracımız 93 model Şahin arkadaşlar. Arkadaşlar daha önce biz bu aracı satmıştık. Sattığımız kişi tekrardan para ihtiyacı vardı. Aracı geri aldık. Bu arada şunu belirtelim. Sattığımız arabaları geri alabiliyoruz arkadaşlar. Yani o günkü bizim bütçemize bağlı olaraktan sizin vereceğiniz bize fiyatla alakalı araçları geri alabiliyoruz. Sıkıntı yok bununla ilgili. Sattığımız araçların arkasındayız bununla ilgili. Yakından aracı gösterelim arkadaşlara. 90 model arkadaşlar aracımız. Daha önceki videolarımızda, fotoğraflarımızda da vardır aracımız. Bakabilirsiniz orada. Tekrardan yeni fotoğraflar atacağım. Yine sislerimiz, Amerikan parkımız, çıtasız far, sinyal, panjur. Yakından gösterelim arkadaşlar. Aracın içi de keza aynı şekilde. Arkadaşlar soruyor araçın direkleri. Direklerini de göster. İç direklerini. İçinde gösterelim. Rüzgarlığımız vardır. Arka bir plakamız vardır. Aracın kordonları olsun, kaportası olsun, motor mekaniği olsun arkadaşlar güzeldir. Motoru sıfırdır. Bilginiz olsun arkadaşlar aracın. Bununla ilgili de araçlara gelip görebilirsiniz. Detaylı fotoğraflar ve açıklama istiyorsunuz. Bunlar Instagram'ımızda mevcuttur. Uğur Motors 2559'dan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar fiyat için de arayın, sorun, yazın isterseniz. Bununla ilgili de fiyat verelim. İyi seyirler, iyi satışlar.